Evet arkadaşlar, dün kız talebelerimiz Gazze için, Filistin için para toplamıştı. Dün size söylemiştik, Gazze için yardım yapalım demiştik. Evet, kim getirdi Gazze için para?
Dinleyin muvahhidler, dava sizindir.
Unutmayın ki Rahman hep sizinledir.
Kalkıp İslam dinine ensarlar olun.
Sahte Rablere karşı dimdik doğrulun.
تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من
Hasret kafesindeki düşüncelerim, yürüyün kardeşim diyarına. Ümit yellerim ve sevda güvercinim, neyler şehidim inci tahtında. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin. İkram edermiş sana hasretlerini, billuru oldun gözlerimin. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem, şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtında. Ah diyor deyin, ah ben de olabilsem, şimdi kardeşimin yanında. Sarılsam ona ve yüzüm sürüversem, komşu olsam inci tahtında. Söyleyin ona kardeşin özler seni, konu oldum düşlerinin.